Evet arkadaşlar, ben Osman Torunu. Bir videoya daha hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle RS2 Airsoft silahını inceleyeceğiz. Videoma başlamadan önce ekranıma aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Ve beni Instagram'dan veya Facebook hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az sonra silahımızı inceleyeceğiz ve ardından da atış testini gerçekleştireceğiz. İncelememize geçmeden önce kısa bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Eğer kanalımda yeniyseniz ve benim diğer silah videolarımı izlemediyseniz bakın şu yazıya tıklarsanız benim diğer silah videolarımı izleyebilirsiniz. Çok eğlenceli ve çok güzel videolar var arasında. Bunu burada belirtmiş olalım. Şimdi arkadaşlar o büyük an geliyor ve Airsoft silahımızın kutusunu açıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gördüğünüz gibi silahımızın açılışını yaptık. Az sonra silahımızı göstereceğim. Ve şunu da şuradan belirtmek istiyorum. Silahımız yeni değil. O yüzden folyosu yok. İkinci eldir silahımız. Şimdi parçalarını kutusundan çıkarıyoruz. Evet, şöyle bir dürbünü var. Susturucusu var. Tabii ki bu airsoftlarda işe yaramaz. Şarj aletimiz, kullanma kılavuzumuz, tutacağımız. Ondan sonra şöyle iki tane tuhaf bir çubuk çıkıyor. Bunun ne işe yaradığını az sonra size göstereceğim arkadaşlar. Tornavidamız ve en önemlisi olmazsa olmazımızdan Airsoft silahımız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arada bu silah M85'in replikası. Evet, formundan da belli oluyor zaten. Konu silahımızın formuna geçmişken şöyle formunu bir inceleyelim arkadaşlar. Dizaynını bir inceleyelim. Bakın şu omuz kısmını kapatabiliyorsunuz ve silahımız adeta Uzi'ye dönüşüyor. Şöyle göstereyim. Evet. Ama ben böyle tercih etmiyorum arkadaşlar. Böyle omuz kısmını açtıktan sonra elde daha iyi oturuyor. Silahımızın iki atış modu vardır. Bir tek atış, iki de seri atıştır. Şöyle göstereyim. Evet. Bu tek atış ve bu da seri atış modu. Arkadaşlar bunu da buradan belirteyim. Silahımızın her yerinde tactical raylar mevcuttur. Bu tactical raylar ne işe yarıyor derseniz böyle tutacak gibi veya şöyle dürbün gibi malzemeleri takabiliyorsunuz şu tactical raylara. Yani bunları icat edenin gözünden öpeyim. Evet. Şarjörümüzü inceliyoruz. Şarjörümüz mühimmat olarak 6 milim BB alır. Boncuk da diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi şarjörümüzü doldurmaya geçiyoruz. Az önce size iki çubuk göstermiştim ve bu iki çubuk sayesinde şarjörümüzü dolduruyoruz ve atış testimize geçiyoruz.
Bu arada bunu da buradan belirteyim. Airsoft oyunlarına katılmak istiyorsanız veya düşünüyorsanız bu çubuk kesinlikle işe yaramaz arkadaşlar. Bundan daha iyi doldurma aletleri var piyasada. Bunun linkini de aşağı yorum kısmına koydum. Oradan o doldurma aletine bakabilirsiniz. Şimdi ufaktan mühimmatı şu çubuğumuza diziyoruz. Şöyle. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Zaten size gösterme amaçlı az sonra dışarıda tüm dolduracağım ben bunu. Diğer çubukla yukarıdan doğru şarjörümüzün içine bastırıyoruz arkadaşlar. Çok basit bir prosedür. Evet, gördüğünüz gibi şarjörümüz doldu arkadaşlar. BB'lerimiz içinde. Şimdi silahımıza yüklüyoruz ve atış testimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, atış testimize geçiyoruz. Hedeflerimizi dizdik. Bir sürü Red Bull kutusu. Geçen sefer hatırladığınız üzere M16 Airsoft silahla yapmıştık atış testimizi. Şimdi ise Karabina 85 ile yapıyoruz arkadaşlar. Hemen hemen aynı çalışıyor. Yani nokta nişan alamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu buradan belirtmiş olalım. En sona da hedef kartımız var. İnsan gövdesinde hedef kartı dizdik. Ona ateş edeceğiz. Bakalım silahımız kendisini ispat edebilecek mi? Hep beraber görelim. Atış testine geçmeden önce şunu şuradan belirtmek isterim. Çok önemli arkadaşlar. Güvenlik önlemleri. Güvenlik önlemleri olmazsa olmaz. Yani sakın evde taklit etmeyin. Kör olabilirsiniz. Sonradan Osmanlı torunu yaptı demeyin. Arkadaşlar güvenlik önlemleri için şöyle bir yelek aldım. Şöyle göstereyim. Bu arada yeleğim yeni. <laughs> Bunun da tanıtımı daha gelecek. Ondan sonra eldivenlerim var ve gözlüğüm var. Bunları takıyoruz ve atış testimize geçiyoruz.
Geçmeden önce küçük bir şey daha söylemek istiyorum. Ondan sonra hemen zaman kaybetmeden atış testimize geçeceğiz. Bakın hava soğuk. Yani emeğin karşılığını almazsak da olmaz. O yüzden şu ekrandaki prosedürleri uygularsanız, yani like atıp abone olursanız ve bildirileri de açarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Şimdi zaman kaybetmeden atış testimize geçiyoruz arkadaşlar. Let's go. Atış testimize geçiyoruz. Hedefler aramızda yaklaşık 4 metre var. Tek tek ateş edeceğim. Daha sonra da arkadaşlar bakın şuraya hazırladım. Seri atış yapacağım kutularımıza. Şimdi signal tonunu bekleyip atışımıza geçelim. Evet, teke alıyoruz ve signal tonunu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, mühimmatımız bitti. Bir yakın çekimi izleyelim. Evet, şimdi şarjörümüzü bir dolduralım. Şöyle hemen seri bir şekilde. Ondan sonra ikinci atış testimize geçeceğiz. Şöyle. Arkadaşlar çok kolay doluyor. Bunu tanıtımını da zaten göstermiştim. Evet, doldu herhalde. Şöyle şunu yine şuraya koyalım. Gözlüğü aşağı indirmeyi unutmuştuk az önce. Kusuruma bakmayın. Gözlüğü şimdi indiriyorum. Ve ikinci atış testimiz başlıyor arkadaşlar. Let's go. Yine signal tonunu bekliyoruz ve seriyi alıyoruz bu sefer. Evet arkadaşlar. Birinci testimiz başarıyla geçti. Yani silah kendisini ispat etti. Şimdi ise hedef kartına ateş edeceğiz. Bakalım bu silahdan nokta nişan alınıyor mu alınmıyor mu onu test edeceğiz. Bu arada arkadaşlar bakın yeniden hatırlatıyorum. Yağmur bastırıyor, sizin için emek veriyorum. Bakın şu aşağıdaki prosedürleri uygularsanız, yani like atıp abone olursanız ve bildirileri de açarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Sonuçta yağmurda ıslanıyoruz yani. Bir emek var yani bu videoda. Evet, şimdi atış testimize geçiyoruz.
Hedeften aramızda yaklaşık 2-3 metre var. Biraz yakına geldik. Yani hedef kartını delik deşik edebilmek için şimdi signal tonunu bekliyoruz ve atışımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yağmur nedeniyle pek konsantre olamadım arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz ekranıma aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Diğer videolarıma buralardan bakabilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Osmanlı torunu geliyor arkadaşlar. Ver mehteri.